Merhaba çiçek dostları. Yineden bir hafta sonu sizlerle yine beraberiz. Bu hafta sizlere telgraf çiçeğini tanıtacağım. Telgraf çiçeği sarmaşık cinsindendir. Çiçek açmaz. Bakımı zor bir bitki ama çoğaltması çok kolay bir bitki. Aynı cam güzeli gibi sadece dalından kopartıp bir şeyle, kalem ucuyla veya bir tahta yardımıyla saksının içine gömmeniz yeterli. Suyunu verin, anında kök atıyor. Bakımı zor. Neden zor? Bu çiçek dalları uzayınca inceliyor, kupkuru oluyor. Sadece uçları kalıyor. Bunu engellemek için de daha önce geçen haftalarda bir deney yapmıştık. Çiçek uçlarını kestiğimizde yaprakları kalınlaşacak mı, gücünü, kuvvetini yapraklarına verecek mi diye hatırlarsınız. Ben <clears throat> evet, Metin size gösterdi o çiçeği. Burada iki şekilde yapıyorum. Ya uzamasını beklemeden şu şekilde uçlarını şuradan kafalarından kesiyorum. Bunu kesmeyeceğim çünkü şu anda. Ya da daha fazla uzamasını, biraz daha uzamasını, şuralara gelmesini bekliyorum. Geldikten sonra şu şekilde şöyle kırıyorum. Sonra yapraklarını temizliyorum. Bu şekilde bir şurada bir kürdan vardı. Bir tanesi içinde. Mutfaklarda kullandığınız kürdanlar var büyük. Öyle bir şeyle yardımıyla şu şekilde bir yuva açıp sonra o açtığım yuvanın içine itiyorum. Sonra da suluyorum. Bugün suladığım için bu şekilde tekrar kök atıyorum. Dolayısıyla da bunun hep bu şekilde yeşil kalmasını sağlamış oluyorum. Öbür türlü eğer hiç dokunmazsam bir yere kadar geliyorlar. Ondan sonra kökten kuruyup ta uca kadar kupkuru bir hale alıyor. Yaprakları çok kötü bir şekilde dökülmüş oluyor. Evet, telgraf çiçeğinde bu haftaki konuğumuz oldu. Sevgili çiçek dostları, bir sonraki haftaya görüşmek üzere.